Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlere şu elimde görmüş olduğunuz ürün olan iThink marka araç içi numaratörün tanıtımını yapacağım. Evet, araç içi numaratör elimizde arkadaşlar. Ben bu ürünü Migros'tan bir 15 lira civarı bir fiyata aldım. Yani 14 de olabilir, 16 da olabilir. Tam hatırlamıyorum şu anda. Öncelikle arkadaşlar paketi incelediğimizde önünde yazdığı şekilde açılıp kapanır kapak sistemi yazıyor. Değiştirilebilir manyetik rakamlar ve yapışkanlı alt yüzey olduğu söyleniyor. Arka tarafına baktığımızda ise şu şekilde bir kullanım göstermişler bize. Yani istediğiniz zaman gizleyip istediğiniz zaman açığa çıkarabiliyorsunuz. Özelliklerine bakacak olursak yine ben tersten okuyorum ama neyse. Açılıp kapanabilir kapak sistemi sayesinde numaranızı dilediğiniz zaman gizleyebilirsiniz. Numaraların manyetik özelliği sayesinde dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Alt yüzeydeki yapışkanlar numaratörü yapıştırılan yüzeye güçlü bir şekilde tutunmasını sağlar. Parlak manyetik plakalar sayesinde sayılar rahatlıkla okunabilir ve tüm araç modellerine uygundur demiş arkadaşlar. Bir menşeine bakalım nerede üretilmiş. İthalatçı firma Ankara'da, ancak menşei şöyle Çin Halk Cumhuriyeti görünüyor arkadaşlar. Şurada göreceksiniz. Neyse biz şimdi ürünün kutu açılışına geçelim. İlk defa açıyorum ben de. Yani öyle daha önce inceledim ettim falan, geri soktum. Bir daha görüyormuş gibi yapıyorum, yok. Evet, şunlar çıktı. Paketi atalım aşağıya. Şöyle. Evet. Öncelikle şu şekilde göreceğimiz üzere bakalım manyetiği var mı? Evet, biraz var gibi yani. Şöyle biraz hissedebiliyorum ben. Bu arada bazı ürünlerde arkadaşlar iki tarafta kullanılabiliyor ama bunda şu manyetik yüzey sadece bir tarafında var. Şöyle tozlu mu? Yok değil. Yani şöyle dandik bir plastiğe sahip. Yani nasıl diyeyim? Yani öyle şöyle zorlasam şu anda kırarım yani. O şekilde söyleyeyim size. Bir de güneş altında bilmiyorum ne kadar dayanır. Ondan da emin değilim. Kullanmadım. İlk defa alıyorum. Neyse, bu arada kutudan da herhangi bir kullanım kılavuzu falan veya nasıl yerleştirileceğine dair bir şey çıkmıyor. Bakalım biz kendi bildiğimize bir şeyler yapacağız. Şu rakamları birbirinden ayırayım öncelikle. Bu arada cep telefonu olarak sallamasyon bir numara yazacağım arkadaşlar. Onları da zaten nasıl yerleştireceğim bilmiyorum. Şimdi ilk olarak şu rakamları falan ayıralım birbirinden. Bunlar kolay ayrılıyor arkadaşlar. Hani yırtma derdiniz olmuyor. Ve yani parçalara zarar veremezsiniz isteseniz de. Ben şöyle örnek olarak mesela yazalım 506 1 2 3 4 5 6 7 diye bir numara yazalım. Sallamasyon. Belki vardır yoktur bilemem şimdi ben. Öncelikle şu telefon simgeleri de vardı. Onları da bir kullanayım. Evet, şöyle yerleştirmeye başlayalım bakalım nasıl olacak. İlkini koyduk. Evet, sağlam. Yani şöyle. Anca böyle biraz sağlam vurursanız düşebiliyor. Neyse, bunun yerine takalım. Şöyle görünüyor.
Kapat aç. Yani bu özelliği de şu yüzden yapmışlar. Hani bazı yerlerde numaranızı göstermekte bir faydanız olabilir. Atıyorum yanlış bir yere park etmişsinizdir veya oradan size ulaşılmasını istiyorsunuzdur. Hani olası bir kritik bir durumda. Numaranızı şöyle aracınıza alttaki yapışkanlar sayesinde torpidoya yapıştırarak şöyle bırakabilirsiniz. Yani görünmesini istemediğiniz zamanlar da olabilir. O zaman da arabanın içinde şu harekette saklayabilirsiniz tekrar numaranızı. Bu şekilde ulaşılmaz olursunuz. Evet, telefon işaretimizi koyduk. Bir de şöyle tire koyalım. Tamam, devam edelim. Şöyle 2, 3 olsun. Sonra 0 diyelim. Şunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani 0 506 mesela. Kaç numara kaldı? Tamam, zaten 7 numara kalmış. Şunu şuraya koyuyorum. Şunu şöyle rastgele yerleştiriyorum. Bu niye burada duruyor? Gitti. Bu 6 mı 9 mu bilemedim. Evet arkadaşlar, şöyle diyelim. Numaramızın başı şöyle olsun. Mesela 0 506 67. Burada bir sıkıntı var. 6. Allah Allah. Şimdi kaç rakam oluyor ya? Mesela 0 506. Şuraya 7 rakam olması lazım ama 7 rakam sığmıyor oraya. Allah Allah, çok tuhaf. Buraya numarayı nasıl yazacağız o zaman? Hadi şunlardan ya çıkarmamız lazım. Şimdi 0 506 desek yine olmuyor. 5. Neyse, o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şunu çıkarıyoruz. Böylece numaramız sığıyor mu? Şuradan başı olsa, şuradan 3 olsa. Yine sığmıyor. Hadi başına 0 koymayalım desek. Şuraya 506 diyelim. Var ya, yani şu şekilde anca sığacak. Nan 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 nan. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Alttaki iki yapışkanıyla da torpido sabitleyebilirsiniz. Tabii bu yapışkanların ne kadar süre dayanacağı tartışılır. Yani güneş altında kalan aracınız varsa bunları çabuk kaybedebilirsiniz. Yani şu yapışkanları. Artık daha sonra bir yere kıstırır mısınız? Yoksa alta vakumlar mısınız? Onu bilemiyorum. Ancak dediğim gibi hani bana kaliteli çok öyle hak edecek bir şey, bir ürün gibi gelmedi. Fiyat performans olamaz yani. Bence daha ucuza da satılabilirdi. Sonuçta hani bir mekanizma yok, içinde bir şey yok. Şuradaki zaten rakamlar iğrenç. Hani çeşitliliği var ama mesela şunlar işimize yaramadı. Gördünüz. Şu tireler falan filan hiç işimize yaramadı. Evet arkadaşlar, bu arada bir şey özelliği daha var mı diye merak ediyorum da, fosfor özelliği var mı diye şöyle bir softbox'ına tutacağım biraz. Tutuyorum şu anda. Bakıyorum, yok. Evet arkadaşlar, fosfor özelliği de yok. Hani gündüz aldığı ışığı gece yansıtamıyor. Yani gece bunu koyduğunuz zaman, yani karanlık bir noktadaysa aracınız, yine numaranız görünmez. Yani ürünü tavsiye etmiyorum yani, öyle söyleyeyim size. Beğenmedim ben. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Son olarak şunu belirteyim. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoları paylaşmayı unutmayın. Videolarda uzun süre yoktum. Kamera karşısına geçmek canım istemedi. Yani haberlerde zaten görüyorsunuz. Ölü sayıları, vaka sayıları zaten bir artıyor bir azalıyor, ne olduğu belli değil. Bizden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, hoşça kalın. Geri gitsin de. Sanki şimdi kaliteli bir şeymiş gibi.
Ha, unutmadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir etrafı temizleyeyim de. Bu gördükleriniz kurutulmuş çınar yaprağı arkadaşlar. Çınar ağacının yapraklarını kurutarak, kaynatarak suyunu içerseniz romatizmalarınıza veya eklem ağrılarınıza iyi gelir. Yine de siz böyle bir şeye kalkışmadan önce doktorunuza danışın. Bu da öyle bilgiydi yani. Hazır vereyim dedim. Şurada duruyordu. Burada kurutuyor zaten. YouTube stüdyosunda çınar yaprağı kurutuyoruz. Neyse, hoşça kalın.